Built for life.
Merhaba arkadaşlar ve Star Citizen kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Halim ve bu videoda sizlere Star Citizen evreninin en çok konuşulan yeni gemilerinden biri olan MISC Starlancer TAC hakkında kapsamlı bir rehberi sunacağım. Geçen hafta yaptığımız anket sonucunda Starlancer TAC, Anvil Paladin'in kıl payı geride bırakarak birinci oldu. Bu yüzden önce T A C'ı inceliyoruz. Ama merak etmeyin, Paladin videosu da çok yakında gelecek. Bu gemi nedir, ne yapılabilir, hangi rollerde kullanabilir ve en önemlisi rakiplerine göre avantajları ve dezavantajları nelerdir? Bunların hepsini ve daha fazlasını konuşacağız. Evet dostlar, Star Citizen evreni sürekli genişliyor ve CitizenCon iki bin dokuz yüz elli dört bize MISC firmasından yepyeni bir oyuncak serisi sundu. Starlancer. Bu seri güvenilirliği ve esnekliği bilinen MISC'in yeni gözdesi olmaya aday. Seride üç model var. Şimdiden uçmaya hazır devasa kargo canavarı Max, yani Flight Ready şu an, üst kurma odaklı B L D ve bugünkü yıldızımız tam bir savaş makinesi ve asker taşıyıcı olan T A C. Peki bu T A C'ı özel kılan ne? Neden bu kadar konuşuluyor ve filonuzda ona yer açmalı mısınız? Gelin hep birlikte inceleyelim.
Bu gemi sadece ağır silahlı bir devriye gemisi değil, aynı zamanda tıbbi destek, küçük bir hangar ve birlik taşıma kapasitesi sunan çok rollü bir platform. Bugünkü videomuzda geminin teknik özelliklerini, oyun içindeki rolünü, benzer gemilerle karşılaştırmasını yapacak ve sizlere bu geminin kimin için ideal olduğunu anlatacağım. Neden bu gemi önemli? Çünkü Starlancer TAC birçok organizasyon ve ekip için oyundaki birden fazla görev döngüsünü tek bir gemide birleştiriyor. Hem güçlü bir savaş gemisi, hem de bir destek aracı, hem de bir keşif platformu olarak kullanabiliyor ve hepsi MISC'in güvenilir çerçevesi üzerine inşa edilmiş durumda. Öncelikle serinin geneline bir bakalım. MISC'in sürekli değişen bir evrende ihtiyacınız olan esneklik motosuyla tasarladığı çok yönlü bir platform. üç farklı uzmanlık alanı sunuyor. Bunlar da Starlancer Max, Starlancer B L D veya B L D, bir de Starlancer TAC. Serinin ilk uçmaya hazır üyesi Max. Kendisi tam bir kargo odaklı gemi. Hani Freelancer Max'iniz vardı ya, işte onun e, abisi oluyor. Neredeyse her kategoride daha büyük. Tam iki yüz yirmi dört S C U yük taşıyabiliyor, yani standart kargo ünitesi oluyor. Bu kapasite onu R S I Constellation Taurus'tan daha yetenekli bir kargocu yapıyor. İçinde bir ile dört arası kişilik mürettebat için yatak odaları, banyo, ortak yaşam alanı ve hatta silah odası bile var. Arka kargo bölümüne bir Ursa Rover gibi araçları da sığdırabiliyorsunuz. Silahları da fena değil. Pilot kontrolünde dört size dört top ve ek olarak yine dört tane size dört top taşıyan iki taret ile on altı size üç füze mevcut. Tek bir size üç kalkanı var. Hızı ise dört yüz elli metre saniyede yani civarında, uzun yolculuklar için ideal. Toplulukta Freelancer pilotları için mantıklı bir yükseltme olarak görülüyor. MISC tasarım dilini sevenler için biçilmiş kaftan. Pencereli de diğer bazı gemilerin klostrofobik havasına göre daha ferah hissettiriyor. Ama bazıları bu kadar kargo için biraz fazla büyük ve çok mürettebat gerektiğini düşünüyor. Üst inşa varyantı olan B L D hakkında henüz çok az detay paylaşıldı. Gelecek yıl yeni üst inşa mekanikleri ile birlikte tanıtılması bekleniyor. MISC'in tasarım felsefesi her zaman işlevsellik ve dayanıklılık üzerine oluşmuştur. Tıpkı bizim eski Türk kamyonları gibi gösterişli olmayabilir ama her türlü zorlu koşulda çalışmaya devam eder. Starlancer serisi de bu mirası sürdürüyor. Bu gemiler uzun mesafe seyahatleri için tasarlanmış, güvenilir ve sağlam yapılı araçlar. Starlancer TAC bu serinin askeri ihtiyaçlara cevap veren versiyonu oluyor. MISC'in kendi tanımıyla MISC'ten beklediğiniz güvenilirlik ve sürekli değişen bir evrende ihtiyaç duyduğunuz esneklik diyor. TAC varyantı ciddi tehditlere doğrudan karşı koymak ve çatışma bölgelerinde üstün performans göstermek için tasarlanmış.
Evet, şimdi gelelim Starlancer T A C'in teknik özelliklerine. Kargo kapasitesi Max'e göre daha az, doksan altı U S U tam olarak. Çünkü o alan başka güzelliklerle dolu. Resmi rolü patrol, yani devriye gemisi oluyor. O yüzden yani bu CitizenCon'da kesinlikle flyable olacak. Çünkü şu an dört nokta bir nokta bir P T U'da bu patrol görevleri de var. Yani birbirine uyuyor, yani tesadüf değil. Yani bu gemi uzun menzilli operasyonlar, sistem güvenliği ve gerektiğinde çatışmaya girmek için tasarlanmış. Ama bazı oyuncular ona daha çok işte ağır silahlı bir çıkarma gemisi veya destek gemisi gözüyle bakıyor. Yani daha çok işte dropship ve gunship olarak görüyorlar. T A C seksen üç metre uzunluğunda, elli iki metre genişliğinde ve on altı metre yüksekliğinde büyük sınıf bir gemi oluyor. Constellation serisinden belirgin şekilde daha büyük. Yani Constellation serisi altmış bir metre olması lazım. Ancak Hammerhead gibi büyük savaş gemilerinden daha küçük. Minimum mürettebat olarak tek kişiyle uçurulabilir. Ancak maksimum etkinlik için altı veya yedi kişilik mürettebata ihtiyaç var. Pilot, co-pilot, dört topçu ve belki bir mühendis veya Fury pilotu olabilir. Yani bu da şeye benziyor. Türkiye'deki büyük aile yemeklerine benziyor. Tek başınıza da yiyebilirsiniz ama gerçek keyfi herkes bir arada olduğunda alırsınız. Yani demek istediğim şu, yani bu gemi kesinlikle takım oyunu istiyor. Tek başına uçurursunuz ama potansiyelinin yanına bile yaklaşamazsınız. Bu gemiyi almayı düşünen solo oyuncular için önemli bir nokta. Peki T A C'ı bu kadar özel yapan ne? Öncelikle savunması Max'ten daha iyi. Tam iki size üç yani large kalkan jeneratörü var. Bu onu sınıfındaki birçok gemiden daha dayanıklı yapıyor ve tehlikeli bölgelerde operasyon yapma kabiliyetini arttırıyor. Zırhı hakkında henüz net bilgi olmasa da MISC'in gemilerinin genel sağlamlığı iyi işaret. Evet, gelelim silahlara. İşte burası coşuyor. T A C'ın silahlanması gerçekten etkileyici. Pilottan başlarsak pilot kontrolünde Max gibi dört size dört top var. Yani iki size e, ikiz bağlantılı size dört var. Daha doğrusu silah yuvası. Ama asıl olay taretlerde arkadaşlar. iki adet insanlı çift namlulu S beş tareti var. Yani size beş tareti var arkadaşlar. Bunlar devasa bir ateş gücü demek. Özellikle yer hedeflerine veya daha büyük gemilere karşı. Sanırım birisi altta, diğeri de üstte. Bir de iki tane remote taretler var. Bunlar da size dört. Ve tabii ki füze rafları da var. dört size üç roket yuvası, toplam on altı tane size üç roket taşıma kapasitesi var. Bu silahlanma Max varyantından çok daha güçlü tabii ki ve hatta Redeemer'ın kule silahlarını bile geçiyor. Çünkü Redeemer'da size dört ve size üç kuleleri varken T A C'te size beş ve size dört kuleleri var. Yani resmen yüzen bir topçu bataryası. Sanırım Starlancer T A C'in satışları daha iyi olsun diye Redeemer gemisini biraz nerflediler. Çünkü Redeemer eskiden daha da güçlüydü. Bu sadece şahsen benim kendi görüşüm ama tabii ki oyunla ilgili de olabilir bu nerf olayı.
Ama TAC sadece vurmakla kalmıyor, destek de sağlıyor. E, kargo kapasitesi doksan altı S U dediğim gibi Max'in iki yüz yirmi dört S U'sundan daha az. Ancak yine de kullanışlı bir miktar bence. Bir de bir tane snub hangarı var. E, geminin üst kısmında Mirai Fury boyutunda küçük bir gemi için özel bir hangar oluyor. E, bunun için olası kullanım senaryoları şunlar olabilir. E, indirilen birlikler için yakın hava desteği, yani close air support, düşman mevzilerin keşfi, daha hafif tehditlerin engellemesi veya hızlı personel nakli. Toplulukta tek bir Fury'nin gerçek savaş değeri konusunda şüpheler var. TAC'ın kendi ateş gücüyle karşılaştırıldığında hangarın faydası muhtemelen duruma bağlı. Ayrıca Starlancer TAC'te yani içinde tam teşekküllü bir e, tıbbi bölüm var, yani MedBay var. Hem de iki size üç yataklı. Bu yataklar orta seviye yaralanmaları iyileştirebiliyor ve büyük ihtimalle gemide yeniden doğma, yani respawn noktası olarak da kullanabilecek. Uzun görevlerde hayat kurtarır. Yani şey gibi düşünün, köy kliniği gibi düşünün, tüm hastalıkları tedavi edemez ama acil durumlarda hayat kurtarabilir ve şehirdeki büyük hastaneye gitmeye gerek bırakmaz. Ve tabii ki bir çıkarma gemisi özelliği, tam sekiz tane asker koltuğu yani jump seats var. Hızlı bir şekilde bir timi çatışma bölgesine indirmek için ideal. Starlancer TAC'in iç bileşenleri askeri rolünü yansıtıyor. Bir size üç yani large güç santrali var. Max'in iki medium güç santralinden yükseltme. Bir size üç yani large soğutucu yine Max'ten yükseltme ve bir tane size iki medium kuantum sürücüsü. Üstelik bir tane size iki yani medium jump modülü. Bu Max ile ile aynı. Bu mühendislerin TAC'i ağır silahların ve güçlü kalkanların enerji yoğun çalışması için tasarladığını gösteriyor. Tıpkı eski model bir arabaya daha güçlü bir motor takmak gibi, yani aynı şasi ama daha fazla güç. Starlancer TAC birden fazla oyun döngüsünü destekleyebilen çok yönlü bir gemi. Tıpkı çok amaçlı bir İsviçre çakısı gibi birçok işi tek bir pakette yapabiliyor. Starlancer temel yapısının uzun mesafe kapasitesiyle TAC dost üslerden uzakta uzun devriyeler için ideal. Ağır silahlanması ve sağlam kalkanları tehditlerle uzak bölgelerde etkili bir şekilde başa çıkabilmesini sağlıyor. Oyuncu yorumlarına göre özellikle yer hedeflerine karşı çok etkili. Alt size beş kuleleri üsleri parçalamak için ideal görünüyor. Yani bunu şöyle düşünün. TAC uzak bir dağ köyünde devriye gezen, her türlü tehlikeye karşı donanımlı özel bir jandarma aracı gibi. Her türlü sorunu kendi başına çözebilmek için gerekli donanıma sahip. sekiz askeri atlama koltuğuyla TAC bir piyade grubunun hızlı konuşlandırması için tasarlanmış. Kapasitesi Anvil Valkyrie gibi büyük, yani yirmi asker. Özel birlik taşıyıcılarından daha az ancak Aegis Redeemer gibi saf savaş gemilerinden daha fazla. Starlancer TAC daha küçük birlik taşıyıcıları ile platon gücündeki gemiler arasında bir nişi dolduruyor. Birlik kapasitesi, ağır silahlanma ve bir tıp merkezi kombinasyonu tek bir grubun daha uzun, riskli operasyonlar için tasarlandığını gösteriyor. Starlancer TAC sadece asker taşımakla kalmıyor, onlara ateş desteği ve tıbbi yardım da sağlıyor. Sanki sekiz kişilik özel harekat timiniz hem minibüsü hem ambulansı hem de ağır silahlı koruması gibi düşünebilirsiniz.
Özel hangar Mirai Fury boyutunda bir yardımcı gemi için tasarlanmış. Peki bu ne işe yarar? Yere indirdiğiniz askerlere hava desteği yani Close Air Support sağlayabilir, keşif yapabilir veya hızlı personel transferi için kullanabilir. Toplulukta tek bir Fury'nin savaş alanında ne kadar etkili olacağı tartışılsa da bu özellik gemiye ekstra bir esneklik katmanı ekliyor. iki Tier üç yatak operasyonel dayanıklılığı önemli ölçüde artırıyor. Yaralanmaları doğrudan gemide tedavi etmeyi sağlıyor. Böylece bir istasyona dönmeye gerek kalmıyor. Bu uzun mesafeli devriyeler veya çok aşamalı yer operasyonları için çok değerli. doksan altı S U kargo kapasitesi ile T A C faydalı bir taşıma yeteneğini koruyor. Kendi birliğiniz için malzeme taşımak, temizlenen dış karakollardan yani outpostlardan kurtarılan ekipmanı veya loot'u taşımak ya da devriye görevleri sırasında fırsatçı hafif kargo görevlerini kabul etmek için kullanılabilir. Her geminin güçlü ve zayıf yönleri vardır. Tıpkı her insanın olduğu gibi. Şimdi T A C'in artılarını ve eksiklerini inceleyelim. Güçlü yönleriyle başlayalım. Ateş gücü. Silahlanması etkileyici. Özellikle iki mürettebat tarafından yönetilen Size beş çift kule yer hedeflerine ve orta büyük gemilere karşı yüksek hasar potansiyeli sunuyor. Savunması da çok iyi. Çift Size üç kalkan jeneratörleri sağlam bir koruma sağlıyor. Başka bir avantaj da çok yönlülük. Güçlü silahlanma, birlik taşıma kapasitesi, tıbbi bakım, bir snap hangarı ve kullanılabilir kargo kapasitesi kombinasyonu benzersiz ve, ve tek bir gemiyle çeşitli oyun döngülerini mümkün kılıyor. Bir de derin uzay kapasitesi de var. Yani Starlancer serisinin uzun mesafe tasarımını devralıyor. Yani güçlü kuantum ve cam sürücüleri tarafından destekleniyor. Zayıf yönleri işte konsept durumu ama bu şimdi tabii ki Invictus'ta bence flyable olacak. Yani konsept aşamasında şu an. Konsept aşamasında bir gemi olarak tüm özellikler henüz kesinleşmedi ve uçuşa hazır olana kadar değişebilir. Yani bu gemiye de belki bir nerf gelebilir arkadaşlar. Hazır olun. Başka zayıf yanı potansiyel hantalılık, yani boyutu ve ilgili max varyantının nispeten düşük hızı göz önüne aldığında T A C'in daha küçük savaş veya destek gemilerine göre yavaş ve hantal olacağı tahmin ediliyor. Tam potansiyelini ortaya çıkarmak için T A C yedi kişiye kadar önemli bir mürettebat gerektirir. Bu onu solo oyuncular veya küçük gruplar için daha az çekici kılıyor. Fury gibi tek bir küçük avcının pratik savaş değeri topluluğun bazı kesimleri tarafından sorgulanıyor. MISC kokpitleri bazen sınırlı görüş nedeniyle eleştiriliyor. Bu T A C için doğrulanmamış olsa da üreticinin tasarım dili nedeniyle potansiyel bir eksiklik. üç yüz otuz dolarlık bir taahhüt fiyatla pahalı bir gemi. Bu muhtemelen yüksek bir oyun içi fiyata da yansıyacak. Bazı oyuncular ana taretlerin yanlarda olmasının yani broadside ve geminin alt kısmının savunmasız kalabileceği konusunda endişeli.
Topluluk TAC hakkında ne düşünüyor? Yani genel olarak büyük bir heyecan var. Özellikle Size beş taretler, çift Size üç kalkanlar ve Medbay hangar kombinasyonu çok beğeniliyor. Hatta ona Star Citizen'ın A C yüz otuzu diyenler bile var. Yani A C yüz otuz gerçek hayatta e, kara hedeflerine ölüm kusan bir destek uçağıdır bilmeyenler için. Peki MISC Starlancer TAC diğer gemilere göre nerede duruyor? <laughs> Kimi döver, kimden dayak yer? Gelin bakalım. İlk önce Aegis Redeemer ile karşılaştırma yapalım. Ee, Redeemer da üç yüz otuz dolar. Yani her ikisi de üç yüz otuz dolar. TAC daha büyük kule silahlarına, yani turretlere sahip. Size beş ve Size dört dediğim gibi. Redeemer'da Size dört var. Bir de Size üç var. Ee, savunmaya gelince Starlancer TAC potansiyel olarak daha güçlü kalkanlara sahip. Yani iki tane Size üç. Redeemer'ın da şu anki iki tane Size iki. Ama ilginç olan aslında Redeemer'ın da eskiden iki tane Size üçü vardı. Biliyorsunuz nerf yedi. Esneklik konusunda MISC Starlancer TAC daha fazla atlama koltuğu, yani jump seats'ler, bir tıp merkezi ve bir hangar sunuyor. Çevikliliğe gelince Redeemer muhtemelen daha çevik ve pilot kontrolündeki silahlara daha fazla odaklanıyor. Bana kalırsa MISC Starlancer TAC bir tür gelişmiş Redeemer olarak görülebilir. Ancak daha az çevik olma olasılığı yüksek. Ama unutmayın, TAC henüz konsept, Redeemer ise uçuyor. Evet, şimdi Anvil Valkyrie ile karşılaştırma yapalım. Birlik kapasitesine bakınca yani Valkyrie daha fazla asker taşıyabilir. Önceden dediğim gibi TAC sadece sekiz tane taşıyabiliyor ama Valkyrie gemisinde yirmi tane yer var. Burada da silahlanmaya bakarsak MISC Starlancer TAC çok daha ağır silahlanmış. Valkyrie'de sadece size üç kuleleri var, yani taretler var. Araç kapasitesine bakarsak Valkyrie bir araç taşıyabilir mesela. Starlancer TAC taşıyamaz. Bir de bence en büyük avantaj, yani Starlancer TAC'te bir tıp merkezi var ve hangar sunuyor. Yani Valkyrie sunmuyor maalesef. Fiyata bakarsak Valkyrie daha pahalı bir gemi. Yani üç yüz yetmiş beş dolar ve Starlancer TAC önceden dediğim gibi de üç yüz otuz dolar. Ben zaten Valkyrie neden bu kadar daha pahalı olduğunu hala anlayamadım açıkçası. Çok güzel bir gemi, evet. Çok da armorlu bir gemi, öyle söyleyeyim. Ama üç yüz yetmiş beş dolar olması bence çok ilginç. Acaba bu jump seat konusu ileride çok çok daha önemli olacak mı? Belki bundan e, fiyatı biraz daha pahalı. Evet, taret sayısı da bayağı yüksek ama bence Starlancer TAC'le aynı fiyatta olabilirdi. Bence mantıklı olurdu. Valkyrie hızlı toplu konuşlandırmalar ve araç taşımacılığı için daha iyiyken Starlancer TAC silahlı destek ve devriyeler için daha iyi tasarlanmış. Bazı Valkyrie sahipleri TAC'in kendi rollerini çalmasından endişeli. Evet, bir de son olarak Drake Cutlass'la e, kıyaslamak istiyorum. Daha doğrusu Drake Cutlass değil. Aslında daha ufak bir gemi ama o da bir e, dropship olduğu için kıyaslamak istedim. Yani daha küçük ve ucuz bir çıkarma gemisi oluyor. iki yüz otuz beş dolar. Daha çok asker taşıyor ama yani on sekiz tane taşıyabiliyor. E, ama sadece size üç ve size bir e, silahları var ve kalkanı da size iki. Yani çok daha zayıf. TAC e, her alanda daha üstün ama daha pahalı ve daha az asker taşıyor. Şimdi burada az önce demiştim, Valkyrie gemisinde yirmi tane e, jump seat var değil mi? Belki ondan pahalı demiştim. Ama şimdi bakarsam böyle Drake Cutlass Steel'de de on sekiz tane jump seat var. Neredeyse aynı. Şimdi neden e, Valkyrie gemisi neden bu kadar daha pahalı bilmiyorum. Siz söyleyin arkadaşlar. Sizce Valkyrie gemisi neden bu kadar pahalı?
Birkaç ilginç bilgi, geliştiriciler yani C I G iç mekan tasarımında ikinci Dünya Savaşı gemilerinden ilham almışlar. Yani muhtemelen fonksiyonel, biraz da sade bir iç mekan bizi bekliyor. Starlancer ismi ise Chris Roberts'ın eski bir uzay simülasyonu oyununa bir saygı duruşu niteliğinde. Ayrıca toplulukta Starlancer T A C'in kargo bölümüne koltuklar ekleyerek onu daha da fazla asker taşıyabilen kendi yapımı bir dropship haline getirme fikirlerini konuşuluyor. Evet arkadaşlar, bu rehberin sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Eğer beğendiyseniz her zamanki gibi diyorum, bir like atarsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.